Akciğer tümörü ya da akciğer kanseri şüphesiyle gelen bir hasta olduğu zaman bu hastalarımızı biz öncelikle kendi muayenemizden geçirdikten sonra, bir fizik muayene yaptıktan sonra bir takım görüntülemeler yapıyoruz. Bu görüntülemeler de işte bilgisayarlı tomografi, gerekirse pozitron emisyon tomografisi dediğimiz PET-CT scan, bunların yönlendirmesine bağlı olarak da hastalarda bir histopatolojik tanıya erişiyoruz. Tanısı nedir? Hücre tipi nedir? Bunları öncelikle belirliyoruz. Bunları belirlemek için de ya hastanın nefes borusunun içinden endoskopik bir yöntemle biyopsi yapılıyor veya dışarıdan tomografi altında bir iğne yardımıyla biyopsi yapılarak sonuca gidiliyor.
Medikal onkoloji kanserin ilaçla tedavisi anlamına geliyor. İlaç olarak da kemoterapiler dahil bütün o akıllı ilaçlar, immünoterapiler ve immünoterapi dışındaki checkpoint inhibitörleri dediğimiz aşılar ve mutasyonlara yönelik tedaviler hepsini kapsıyor. Evre 1C'den itibaren ve evre 2'den itibaren kemoterapi alıyor hastalar. Üçüncü evrede lokal demektir hastalık. Radyoterapi ile birlikte kemoterapiyi kullanıyoruz. Ve arkasından da immünoterapi veriyoruz. Dördüncü evre deyince hastalığın başka organlara atladığını görüyoruz. Kemik, karaciğer, beyin gibi. O zaman yine kemoterapi devreye giriyor. Hedef tedaviler devreye giriyor. İşte mutasyonlara bakıyoruz. Mutasyonlar eğer pozitifse ilgili ilacı kullanıyoruz. Onlar uygun değilse immünoterapiyi kullanıyoruz. Radyoterapi birçok evrede devreye girebiliyor. Evre 3'te kemoterapi ile eş zamanlı giriyor. Evre 4'te eğer kemik metastazları varsa, ağrılı kemik metastazları, vertebralar yani omurgada çökme ihtimali olan yerler varsa bu bölgelere radyoterapi yapılıyor. Karaciğerde metastaz çıktı. O bölgeye de radyoterapi yapılabiliyor. Radyoterapi kemoterapi ile birlikte hemen hemen tüm evrelerde devreye girebilen bir tedavi aracımız. Akciğer kanserindeki ortalama ömür aşağı yukarı 6 ile 9 ay civarındaydı eskiden.
İmmünoterapilerin ve hedefe yönelik tedavilerin eklenmesiyle bu neredeyse 3 katına çıktı. Dördüncü evrede 5 yıllık yaşam süresi %5'in altındayken bu ilaçlarla, yani immünoterapi artı hedefe yönelik tedavilerle %25'lere kadar çıktı. Yani %25 hasta 5 yılı geçebiliyor.
Ameliyatların iki yöntemi var. Birincisi açık yöntemler, yani bildiğimiz klasik cerrahi yöntemler. İkincisi de minimal invaziv dediğimiz ya da kapalı ameliyatlar dediğimiz yöntemler. Kapalı ameliyatların da iki tipi var. Birisi video torakoskopik cerrahi, ikincisi ise son 15 yıldır popüler olan robot yardımlı cerrahi veya robotik cerrahi dediğimiz yöntem.